Dilerim. Son 3 gündür ilçeye 15 kilometre uzaklıktaki evimin sürekli elektrikleri kesiliyor.
Evet.
Günde ortalama 20-50 defa kesiliyor. 1 dakika sonra, bazen 5 dakika sonra, bazen de 2 saat sonra geliyor elektrikler demiş.
Evet.
Bazen elektrik kesikken 1 saniyeliğe elektrik gidip geliyor.
Evet.
Yani sürekli bir elektrik kesintisinden bahsediyor tüketicimiz ve defalarca gün içerisinde 20 ile 50 arasında gidip geliyor.
Evet. Evet.
Böyle bir durumda ne gibi hakkım var diyor. Nereye şikayet edebilirim? Varsa nasıl ispat edebilirim kesintiyle, onu da sormuş. Ne yapalım?
Şimdi sevgili Ahmet, bu önemli bir konu. Biz bununla ilgili bir şeyde bu özellikle Kardelen'de bununla ilgili bir programda konuyu da dile getirdik. Elektrik kesintilerinde dağıtım şirketlerinin tüketiciye tazminat ödeme hakkı var. Diyelim ki siz elektrik kesilirken mutlaka size bildirim yapması gerekiyor. Diyecek ki kardeşim ben bugün günlerden ne?
Önceden
Çarşamba. Ben perşembe günü, tabii tarih olarak. Ben perşembe günü saat 6'da elektriğinizi keseceğim.
evet.
İnternet sitesinde öyle bir açıklama mutlaka olması gerekiyor. Eğer ki öyle bir şey demezse tüketiciye, yani belli bir tabii 56 kez böyle bir şey yaparsa, belli bir sayının üzerine çıkarsa bu kesintiler bildirimsiz kesintiler. Belli bir sayının üzerine çıkarsa tüketiciye tazminat ödeme hakkı var. Peki tüketici bunu nasıl ispatlayacak? Tüketici <clears throat> dağıtım şirketine müracaat edecek. Diyecek ki kardeşim sen bu geçen ay benim en az 150 kez elektriğimi kestin. Bu kadar benim senden. Tabii bu 150-200 lira, 300 lira değişiyor fiyatlar. Yani de çok afaki bir rakamlar değil ama çok düşük rakamlar da değil. Ha, düşük veya yüksek olmaz önemli değil.
Önemli değil tabii ki.
Siz o ücreti alın ki dağıtım şirketi bir daha o elektriği keserken iki kere düşürsün.
Tabii tabii. Yasal olarak neyse mevzuda o şekilde kesinti yapacaksa yapsın.
Yani o yüzden ya 150-200 lira için değer mi? Değer. Ha, ispatlayamıyorsan dağıtım şirketi eğer ki bunu inkar ediyorsa o zaman siz evinize takip cihazı, elektrik kesintisinin takip cihazları var.
Tabii takip cihazı alın.
Bu takip cihazını koyabiliyorsunuz.
Peki Sayın Altay, bu konuyla ilgili bir soru daha vardı. Onu almadım. Benzer diye olduğu için. Hani konu açılırsa de sorayım diye.
Evet.
Bir işletmecimiz var. Kaya tuzu imalatı yapıyor.
Evet.
Elektrik kullanıyor. O da aynı şekilde. O şunu diyor. Diyor ki arkadaş, ben üretim yapan bir işletmeyim. Elektriğin yarım saat gitmesi bir mesken için sorun değil. Yani sorun değil derken en fazla bir buzdolabı ya da elektronik eşyalara zarar. Meskeni hane olarak düşünürseniz çok elektronik cihazlar faydalanır.
Evet.
Ama şunu diyor, benim için bir saat elektrik gittiği zaman benim işte binlerce lira zararım oluyor. Ayrıca diyor bu gün içerisinde 10 defa oluyor.
Ya da 20 defa her neyse. Şimdi işletme sahibi de sonuçta bir tüketici.
Evet.
O da dağıtım şirketine müracaat ettiği zaman yani burada oluşan zararla alakası
O çok farklı. Şimdi dediğinizi anladım. O meskene karıştırmayın onu.
değil mi?
Diyelim ki ne zararı varsa üretim yapamadı, üretimini geciktirdi.
Evet. Yani 50 tane adam personel çalışıyor.
Yani tabii üretim yapamadı, personel maaşını ödeyemedi, üretim gecikti. Bunun hepsini dağıtım şirketinden talep edebiliyor.
Evet, burada
Böyle bir hakkı var. Mesken sadece elektrik kesintisinden dolayı ve evindeki bir cihaz yanarsa, bir cihazı bozulursa bununla ilgili müracaat edebiliyor. Ha şöyle bu elektrik kesintisi tazminatla herhangi bir evinizdeki eşyanın bir arıza görmesi önemli değil. Görmese dahi siz bu tazminatı alabiliyorsunuz.
alabiliyorsunuz.
Sırf size kaliteli bir hizmet sunmadığı için.
Ha. Vermediği için.